Merhaba. Biz bugün limonlu kek yapıyoruz. Üç tane limonun kabuğunu rendeledik. Suyunu sıktık. Hadi bastık. Üç tane yumurtayı kırdık. Bir su bardağı şeker koyuyoruz. Çırpıyoruz. Bir su bardağı sıvı yağ koyuyoruz. Çırpıyoruz. Bir buçuk bardak su koyuyoruz. Çırpıyoruz. Limon kabuğu kırmızı ekliyoruz. Çeyrek bardak limon suyu ekliyoruz. Yeterince un. Bir buçuk kabartma tozu. Bir tane de vanilya koyuyoruz. Bir de çırpıyoruz. Damla küçük kutuyu da koyabilirsiniz. Size göre. Damla içi kutu anneciğim, damla içi kutu koyduk biz. O güzel oluyor. Daha kutu. Yoğurdığımız borcama boşaltıyoruz. Kekimizi fırınımıza atıyoruz. Ben atabilirim. yüz yetmiş beş derecede pişiriyoruz. Limonlu kek yaptık biz. Kekimiz pişti. Çeyrek limon suyuna iki kaşık şeker koyuyoruz. İki. Karıştırıyoruz. Fırça yapmadığımda keki sürüyoruz. Soğuduktan sonra dilim olur. Koydum tabağa. Deneyeceklere afiyet olsun. Yumuşacık. Acım biz beraber yaptık. Hoşça kalın.